Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Keyifli bir Nisan akşamından Almanya'da gördüğünüz gibi artık bahar gelmiş durumda. Kuş seslerini biraz dinleyin. Sinekler, arılar fısıldıyor. Şöyle birazcık bahçeyi gezdireyim sizlere. Ağaçlarımızı görünüz. Elma ağacı yeşermiş, bakın bahar geldiğinin göstergesidir. Bu da elma ağacı. Çiçekleri açmış. Bakın elma çiçekleri gördüğünüz gibi. Şöyle netlersek aynen. Küçük bir bahçe turu videosu yapalım. Uzun zamandır video atmıyoruz. Meslek videoları gelmiyor. Arkadaşlar sormayın. İşi gücü bıraktım ben de. O yüzden gelmiyor yani. Bakın bunu siz görmediniz. Bu yeni. Şöyle bir şey inşa ettim. Şöyle bir köprüsü var. Gördüğünüz gibi. Bunun altında bir yol var. Burada da bitkiler var gördüğünüz üzere. Şurada da beri ağaçlarımız var. Beri çalılıklarımız denir daha doğrusu. Daha doğru tabirle. Kuş sesleri güzel arkadaşlar. Böcekler güzel. Kuşlar cıvıldıyor. Bakın bu da elma ağacı yanılmıyorsam. Aynen. Şöyle çiçeklerinden anlayabilirsiniz. Bak gördün mü? Karga. Arkadaşlar bunun içinde kaplumbağalar yaşıyor. Şu an gösterebilir miyim sizlere? Bir bakayım. Yok. Şu an dışarıda olan olmadığı için maalesef. Ah, doh var. Gösterebilirim. Bakın burada bir tanesi gördüğünüz üzere. Bilmiyorum ne kadar net gözüküyor ama. Orada bir kaplumbağa. Bakın ne yazıyor orada? Hier wohnen Schildkröten. Almanca bilen arkadaşlar yorumlara yazsın anlamını. O şekilde yani. Bahçemiz bu şekilde. Çimleri dün biçtim. Oldukça güzel. Güzel biçtim yani. Şurada bir sıkıntı var. Onu bir ara el atacağız arkadaşlar. Onu da düzelteceğiz inşallah. Rabbim izin verirse her şeyi biz hallederiz. Bakın ne güzel ya. Aman Allah'ım. Berbat güzel yani. Berbat bir güzellikte. Şurada şey var. Kilisenin neydi bunun adı? Haçı var. Bu şekilde yani. Çok da uzatmayalım bu videoyu. Kısa bir video olsun.
Bahçe vlogu. Şöyle bahçeyi sulayabilirsiniz siz de. Meslek videoları artık yok arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bakın burada da yemek yapmıştık. Onun izlerini görmektesiniz. Ne izi ya? Küllerini. Şurada birazcık çiçekler. Şurada bir nane ağaçları var bakın. Şurada nane bitkileri. Çok da güzel kokarlar. Bir koklayalım mı? Vallahi harika kokuyor. Şahane yani. Bunlar özel yaban nanesi arkadaşlar. Türkiye'de bulamayabilirsiniz. Kuzey Avrupa'da yetişir. Şöyle çiçeklerimiz var. Yani bahar açıkçası gelmiş durumda. Şu an 21 derece arkadaşlar. Türkiye'ye baktım, İzmir 14 dereceydi şu anda. Bugün günlerden kaç Nisan bilmiyorum. Tahminimce 18 Nisan olması lazım. Aynen. Yoksa 21 miydi? Bilmiyorum arkadaşlar. Öyle bir şey yani. Nisan'ın ortasındayız. Nisan'ın 3. çeyreğindeyiz diyebilirim. Bakın kuş sesleri ne kadar da güzel. Bakın kuşlar orada, gördünüz mü? Onlar öten. Ne güzel ya bu kuş sesleri. Neyse arkadaşlar, yani bu şekilde. Daha fazla da diyecek bir şeyim yok açıkçası. Birazcık sizlere güncelleme yapayım dedim. Kaç ay oldu video attığım yok, bir şey yaptığım yok. Arkadaşlar hayat bazen yoğun olabiliyor. Bakın burada da çalılık bitkimiz var. Çok yumuşak bunlar, çok güzel. Çalılık bitkisi ve bazenleri yapamayabiliyorum arkadaşlar. Meslek videoları çekeceğimi düşünmüyorum daha fazla. Çünkü şu an tatil. Paskalya tatili. O yüzden mesleğe ara verdim birazcık arkadaşlar. Ama belki daha sonra tekrardan önümüzdeki dönemlerde yapabiliriz ama bundan sonra daha fazla, daha çok böyle eğlence içerikli, daha çok böyle günlük gösterme, böyle kısa kısa videolar içerikli video atmayı planlıyorum. Müjdeyi vereyim arkadaşlar. Videoları sıklaştıracağımın müjdesini vereyim. Çünkü bayağıdır çekmiyorum. Çekeceğim yani. Burada da ben varım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın. Böyle çıplak bir şekilde durabiliyoruz yani. Hava gayet güzel. 21 derece mi ne? Yani güneşte olunca keyifli oluyor yani. Yani diyeceğim videolara gelecek arkadaşlar. Daha meslek videosu değil de böyle ne bileyim işte gezdiğim böyle günlük böyle kısa kısa şeyler filan filan göstermeyi düşünüyorum. Siz de takdir edersiniz ki. O yüzden o zaman bitirelim video arkadaşlar. Daha fazla uzatmaya gerek yok. Şöyle güneşi çekerekten kuş seslerini dinleyin bir 5-10 saniye, ben de kapatacağım. Hoşçakalın.